Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün şu şekilde SGS'nin bir punch seti var. Bu daha önce de BİM'e gelmişti. Yine BİM'den aldım. Daha önce denk gelmemişti bana. Başka ürünlerini almıştım SGS'nin. Şimdi görünce de almak istedim. Bu videonun yayınlandığı gün gelmiş, yani Cuma günü. 11 parça diye zaten belirtilmiş. Milim cinsinden boyutları belirtilmiş. 2 adet adaptör 19 mm Y 64 mm Allen anahtarı diye belirtilmiş. Hızlı kesim diye fast cut demiş. Şöyle hızlıca göstermek istiyorum. Isıl işlem uygulanmış dişler demiş. Şöyle göstereyim, parlamasın. Esnek yay çeliği, düşük vibrasyon, yani titreşimden bahsediyor. Birinci sınıf elektrostatik boy 2 diye belirtmiş. Boya demiş. Şunları göstermiş. Onun haricinde burada İngilizce yazmış. Burada da aynı şekilde aynı. İki tarafta da aynı şekilde yazmış. 11 parça diye belirtmiş alt kısmında. Şurada MDF gördüğünüz gibi şöyle tekrar yakınlaştırayım. MDF, ahşap sunta, plastik, karton piyer ve alüminyum vs gibi malzemeleri delik açmak için kullanılır demiş. Genelde zaten bunu işte ahşap, sunta, MDF gibi şeylerde kullanılıyor. Ancak plastiklerde de genelde ben araçlarda gördüm. Arabalara takılacak şeylerde, ne bileyim işte kamera oluyor, park sensörü oluyor. Onlar da kullanılıyor. Gördüğüme göre işte PVC vesaire, ağaç falan diye, epoksi vesaire diye belirtmiş. Ve hızlıca açacağım. Çantalı zaten. Bunu BİM'den 170 TL'ye aldım ben. Şöyle şuraya alacağım. Şöyle naylonlu bayağı bir şey yapmışlar. Kenarından bir yerinden yırtmam gerekiyor bunu. Çünkü naylonu da bayağı kalın. Şöyle olmadı. Benim şurada bir tane şeyim vardı. Bıçağım, onunla açayım. Çok fazla şey yapmadan naylonunu bıçağımı şöyle koyacağım. Şöyle bir yerinden yırttım. Hızlıca açalım. Videoyu uzatmadan.
Şöyle naylonunu alacağım. Kartonunu da çıkartacağım. Kartonunu da zaten her tarafını okuduk. Şöyle ters mi oluyor acaba, şöyle mi açılması gerekiyor? SGS logosunu görebiliyoruz. Şu şekilde güzel de bir çantası mevcut. Şu şekilde. Öncelikle şu adaptörlerine bakalım. İki tane. Buradan ayar kısmı mevcut. Şöyle bir alyan anahtarımız var. Gördüğünüz üzere. Onun haricinde şunu tekrar şuraya koyacağım. Şunu çıkartacağım. Diğer adaptörümüz bu şekilde. Bunlar da 11 parçalık punch setimizin parçaları. Şöyle küçük bir parça. İkinci parçamız. Şu parçalar genellikle işte park sensörü ve kameraların takımında kullanılıyor. Benim gördüğüme göre işte arabanın tamponunu delmek, yuvarlak açmak için kullanılıyor. İç kısmında zaten elime bulaştığından görmüşsünüzdür. Şöyle de parladığını görebilirsiniz. Yağlı halde geliyor. Bunlar daha uzun galiba. Yok, aynı. Şöyle şunları koyacağım. Şu büyüklere de bakacağım. Büyükler de bu şekilde. İçinde bayağı bir yağ var. Görüyorsunuz zaten. Bu da en büyük. Aynı şekilde yağlı. Şöyle tek tek hepsinin olmadı. Şöyle milimetrelerini göstereyim ben. Şöyle. Çünkü merak eden arkadaşlar oluyor bazen. Şöyle net bir şekilde görünsün. Bunda yazmamışlar. İçinde de mevcut değil. Bilmiyorum neden yazmamışlar bunu. Şöyle yağ ile alakalı var mı diye baktım ama yok. Her neyse, şunları hemen alacağım. Bunlarda da yazmıyor. Ama bunlar bayağı küçük zaten belli oluyor. Şu kısımlarda var mı? Yok, bunların hiçbirinde milimetre yazmıyor. Şu üzerindekilerden anlayabiliriz. 19-22 demiş. 28-32, 38-44, 51, 64 milimetre diye belirtmiş 11 parça. Bu aralıklarda Tek tek yazmamış. Ha, şurada bir tane şey daha var. 19, 22, 28, 32, 38, 44, 51, 64 milimetre. Buradan anlayabiliriz. Bu şekilde bunları zaten gösterdik. Şunlar adaptörlerimiz. Şöyle tekrar oturtayım. Bunu videoyu da uzatmadan burada bitireceğim. Bu şekilde böyle bir punch seti aldım. Videosunu da çekmek istedim. Söylediğim gibi 170 TL'ye aldım. Ellerimde yağ oldu. Bim'den. Videonun çekildiği gün gelmiş ürünler. SGS'nin yine farklı farklı ürünleri de mevcut. Onlardan da ihtiyacınız olan işte terazi vesaire. Alyan anahtar seti, işte penseler, yan keski, tornavida seti, ışık seti, <clears throat> işte böyle mıknatıslı bir yere yapıştırıp kullanabileceğiniz ışık seti vesaire gelmiş. <clears throat> Onlardan da tercih edebilirsiniz. Şöyle kapatacağım. Çantası da gayet hoş. Benim de hoşuma gitti. Elimde bayağı bir yağ oldu ama bu şekilde videonun sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa kanalımızı beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.